Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft'ta köy bulacağız. Sürümün 1.8.8. Yeni dünya yaratacağız. Bu ne lan? Arkaya ne oldu lan öyle? Aşağıya bu kodu vereceğim videonun linkini, videonun yorumlar kısmına falan. Buraya boş ver. Dünyayı yarat diyoruz. Bu uzun sürecek, ondan durdurup sizi açılınca şey yapabilirim. Evet arkadaşlar, açıldı köyümüz gördüğünüz gibi tam karşınıza çıkıyor. Hiç kıpırdamadım. Burada böyle köylüler. Oh oh oh, ne güzel kasıyor. Burada evler var. Şurası kütüphane gibi bir şey işte. Kuyu. Köylüler geziyor. Burada da bir şey var. Ben eskiden sizinle birlikte ben burada video çekeceğim işte bu köyde. Böyle ev yaparım filan işte. Etrafına duvar yapacağım böyle. Bu etrafına yapacağım. İçeri şey yaratık girmeyecek. Tabi karanlıkta yaratıklar çıkıyor diyorsunuz. Karanlıkta her yere aydınlatacağız tabi. Şuraya bak. İşte buraya, tam buraya evimi yapabilirim. İşte yolları falan düzeltirim. Bu ilk videom kısa olacak biraz. Bu kadar. Sonra görüşürüz. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.